Bu program Zeytinburnu Belediyesi tarafından hazırlanan Anadolu kültürünü yaşatma hizmetidir. Burası Sultan Mehmet'in Fatih unvanını aldığı Konstantinopolis ismini İstanbul olarak değiştirdiği şehrin diğer ismidir. Surların içine hapsedilmiş yaşamın Türklerle beraber dışa açıldığı ilk penceresi. Ayşe Hafsa Sultan'a şifa olan mesir macununu Nevruz günlerinde halka saçan Merkez Efendi'nin göz bebeği. Yüzyıllar boyunca İslam'ın ve diğer dinlerin kardeşçe yaşadığı ilk kutsal mabetlerin yükseldiği topraklar. Kemal Sunal'ın Bekçiler Kralı olarak sokaklarında koşturduğu Yeşilçam filmlerinin doğal platosu. Bir eli gökyüzünden alıp diğer eli yeryüzüne dağıtan Mevlevi ayinlerinin zikirhanesi. Anadolu insanının bütün renkleriyle ney sesinden fısıldadığı selamıdır. Burası ecdadın yadigarı, geleceğin ışıldayan emaneti. Modern binaları, parkları, bahçeleri, hastaneleri, alışveriş merkezleri, tarihin ve modernizmin birbirine gülümseyerek baktığı nokta. Burası Zeytinburnu. Zeytinburnu Belediyesi sınırlarına adım attığınız an kendinizi huzurun, koşuşturmanın, ticaretin, akıcı bir sosyal yaşamın farklı duygu dehlizlerine bırakmış oluyorsunuz. Resmi kayıtlara göre iki yüz doksan bin olan nüfusuyla Zeytinburnu, Türkiye'nin dört bir yanından gelen Anadolu insanının rahat ve huzur içerisinde yaşadığı, kardeşlik duygularının ete kemiğe büründüğü eşsiz bir semt. Her sokağı, her caddesi Anadolu kokan, umutlar için yurt edinilen Zeytinburnu'nda insanlar, kültürünü, geleneklerini yaşatmak için birçok il, ilçe, köy derneği ve vakıf kurarak güçlü köklerine sıkı sıkıya bağlanma imkanı buluyor. Zeytinburnu Belediyesi, Belediye Başkanımız Murat Aydın önderliğinde Anadolu kültürünün yitip gitmemesi, bir sonraki nesle daha sağlam temellerle ulaşabilmesi için bu dernekleri hemen hemen her alanda güçlü projelerle destekliyor.
Hodul Köyü'ne gitmeden önce Zeytinburnu'nda bulunan dernek merkezimizi ziyaret ediyoruz.
Balıkesir Hodul Köyü Yardımlaşma Kalkınma Derneği. Ben Başkan Adem Kızılcık. Derneğimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Zeytinburnu'nda kuruldu. doksan dokuz yılından bugüne kadar faaliyetimizi Zeytinburnu'nda sürdürmekteyiz. Köyden köy göç etmenin sebebi genelde ekonomik sıkıntılardan kaynaklanıyor. Köyümüzün topraklarının, hayvancılığın verimli olmadığından dolayı fabrikalarda ve gerekse kendi işlerini kurarak İstanbul'da hayatlarını sürdürmekteler. Öncelikle üyelerimizin, akrabalarımızın, köylerimizin bir arada yaşayabilmesi için bir dernek çatısında altına toplanmamızın ihtiyacı doğdu. Bu ihtiyaç doğduktan sonra insanlar dernek kurmaya karar verdi ve üyelerimiz doksan dokuzun Ağustos ayında derneğimizi kurdu. Bizler bu derneği kurduktan sonra köyümüzle irtibatımızı koparmadık. Sürekli köyümüzle ve şehirde yaşayan insanları bir araya toplamış olduk. Düğünlerimizde, sünnetlerimizde, hastalarımızda, cenazelerimizde bir birlik içerisinde dernekçiliği en iyi bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'a bu güzel belgesel çalışmasından dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Gerçekten tarihe not düşecek bir belgesel düzenliyorlar. Ve bizler de belki torunlarımıza, çocuklarımıza yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonra işte böyle Zeytinburnu'nda belediye başkanımız vardı, bizim köyümüzü, derneğimizi çekti, tanıtımını yaptı diyerekten bu belgesel bize, tarihimize bir anı olarak kalacak, hatıra olacak, olarak kalacak. Dolayısıyla bu projede, bu belgeselde fikri, düşüncesi olan, projede katkısı olan herkese öncelikle belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederiz.
Kendileriyle fikir alışverişi yapıp Hodul Köyü'ne doğru yola çıkıyoruz. İstanbul ile Hodul Köyü arası yaklaşık olarak üç yüz otuz kilometre. Hodul Köyü, Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı bir köy. Köye yaklaşık olarak on altı kilometre mesafede bulunan Sarıköy'den yola çıkıyor ve yemyeşil, kestane, meşe ve çam ağaçlarının arasından mis gibi orman kokusu alarak Hodul Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Hodul Köyü, Sarıköy'e göre biraz daha yüksek, biraz daha soğuk bir köy. Köyün girişinde bizleri dernek başkanımız Adem Kızılcık ve dernek yönetim kurulu üyemiz Özgür Varlık karşılıyor.
Ben Adem Kızılcık, Balıkesir Hodullar Derneği Başkanıyım. Köyümüz ormanların içerisinde muhteşem doğasıyla harika bir köyümüz var. Köyümüze dört beş defa Zeytinburnu Belediye Başkanımız bizlere misafir oldu. Kendilerine köyümüzü ziyaret etmiş olduğu için, köyümüze hizmet ettiği için çok çok teşekkür ederiz. Çanakkale ve Balıkesir sınırlarının tam ortasında olan, doğasıyla, yeşiliyle yaşanılması gereken enfes bir havaya sahip bir köydür. Köyümüz hayvancılık, tarımla geçinimini sağlamaktadır. Bu güzel projeyi düzenleyen, tertipleyen Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'a çok çok teşekkür ederim.
Şimdi Hodul Köyü'nü gezme vakti.
Hodul köyüne girdiğimizde eski ahşap binalar, huzur içinde evlerin önünde oturan köylüler, cıvıl cıvıl oynayan çocuklar görüyoruz. Bu yayla havası köyde huzur içerisinde birlikte yaşıyorlar. Eski binaların yanında bolca yeni binalar yapılmış. Hodul köyünün İstanbul'a yakın olmasından mıdır nedir bilinmez, köy çok kalabalık. İnsanlar bu güzel köyün tadını çıkarıyorlar. yüz yirmi yıllık eski bir köy camii. Hemen yanı başında iki bin bir yılında yapılan yeni Hodul Camii'ne hiç aldırış etmeden ahşap minaresi ve eskimiş kiremitleriyle ayakta duruyor. Caminin tamiri için Anıtlar Yüksek Kurulu'na başvurulmuş. Haber bekleniyor. Restorasyon yapılacak ve yüz yirmi yıllık Hodul Camii yeniden hayat bulacak. Eski caminin yanında yeni Hodul Camii iki bin bir yılında köy halkının desteğiyle yapılmış. Ziyaretimiz Cuma gününe denk geldiği için cami bir hayli kalabalık. İsterseniz yeni camimizi biraz tanıyalım. Hodul Köyü, Balıkesir ile Çanakkale sınırının kesişme noktasında bulunuyor. O yüzden Hodul köylülerine hem Çanakkale'li hem de Balıkesirli diyebiliriz. Hodul Köyü, Çanakkale Biga'ya yetmiş kilometre, Balıkesir'e doksan kilometre uzaklıkta. Yüksek bir tepeye çıkıp baktığımızda Hodul Köyü'nün çevresinde birçok köy bulunuyor. Bunlar Geyikli, Saroluk, Kovakalan, Tahtalı, Hafız Hüseyin Bey, Armutlu, Gelçek, Dışbudak, Turuplu gibi.
Hodul Köyü, Kaz Dağları, Aladağ eteklerinde kurulu, Marmara Denizi ile çevrili, serin ve ferah bir yer. Hodul köylüleri çoğunlukla İstanbul Zeytinburnu'nda yaşıyorlar. Zeytinburnu'nda bin beş yüz civarında nüfusa sahip. Ayrıca İstanbul'da Küçükçekmece, Bayrampaşa, Bağcılar, Bahçelievler, Eyüp ilçelerinde de yaşayanlar var. Hodullular köylerinde nasıl mutluysa Zeytinburnu'nda da kardeşçe hep birlikte huzur içinde yaşıyorlar. Hodul köyünün girişinden sonuna kadar bir sokağı var. Bu sokağın ismi Hodul Sokağı. Sizler için sağlı sollu ahşap evleri, Hodul gençleri, çocukları ve yaşlılarıyla birlikte görüntüledik. Ve Hodul'u boydan boya doyasıya yaşayın diye bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Köyde birçok insan halen Bulgar dili yani Pomakça konuşuyor.
O ziller anladı mı? O biçim anladı mı? O çayını anladım. Na, na çayına lıngırt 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 anladım.
Bayram sonunda şenlik olarak.
Bayramdan sonra o zaman anladı mı biliyor musun? Anladı mı? Telim, telimle yürüyoruz anladı mı?
Aynen öyle.
Sağdan soldan çavuşlar kumanda veriyorlar.
Evet.
Anladın mı?
İhtiyarlar, gençler ve çocuklar bu dili yaşatmak için Pomakçayı Türkçe kadar sıkça kullanıyorlar. Ramazan Çınar, yıllarca Zeytinburnu Beştelsiz Mahallesi'nde terzilik yapan Ramazan Bey, emekli olduktan sonra yılın yarısını Zeytinburnu'nda, yarısını memleketi Hodul'da geçiriyor.
Ramazan Çınar, e, Hodul köylüyüm. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Hodul'da doğdum. Efendim senenin yarısı İstanbul, Zeytinburnu'nda, yarısı Hodulköy'de.
Ömrümüzü böyle tüketiyoruz. En çok Hodullar Zeytinburnu'muzda. Derneğimiz var. Adem Başkan sağ olsun, var olsun derneğimizi toparlıyor. Ve onun e, himayesinde bütün cenazemiz olsun, düğünümüz olsun, efendim, bütün, bütün efendim şeylerimiz orada dernek vasıtasıyla hallediyoruz. Tarla var. Tarla çok elhamdülillah. Bütün köylerimiz tarlası var. Fakat çorak arazi verimsiz olduğundan dolayı kimse artık ekim yapmıyor. Bizim zamanımızda, çocukluğumuzda burası gayet güzeldi. Genel olarak böyle keçicilik de halk şey yapıyordu. Yani her hanede bir kere en aşağı bir on beş yirmi tane keçi vardı, kara keçi. Murat Başkanımız, başkanımız sağ olsun, var olsun, bize her türlü köyümüz, derneğimiz adına her türlü yardımı yapıyor. Sağ olsun, var olsun.
doksan üç Harbi'nden sonra Filibe'nin Dren ve Lakavis köyünden gelmişlerdir. Bulgaristan'dan göç ettikten sonra önce Hasan Bey köyüne, daha sonra Asmalıdere mevkiine, en son olarak da bugünkü Hodul köyünü kurmuşlardır. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında gelen köy, bin dokuz yüz bir yılında nüfusa kaydedilmiştir. Denizden yüksekliği sekiz yüz on rakımdır. Nüfus defterleri incelendiğinde en eski doğum kaydının bin sekiz yüz seksen altı olması, köyün kuruluşunun doksan üç Harbi'nden yaklaşık on yıl sonra olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Hodul köyüne ait elimizde en eski nüfus sayımı bin dokuz yüz beş tarihine aittir. bin dokuz yüz beş tarihinde nüfus üç yüz birdir. Bütün köylerde olduğu gibi Hodul köyünde de Birinci Dünya Savaşı'na katılım olmuş ve şehitler verilmiştir. Normalde şehit sayısının çok daha fazla olduğu düşünülmektedir. Ancak resmi kayıtlara göre üç şehidin ismi geçmiştir. Bunlar Bayramoğlu Mehmet, Ahmetoğlu Sadık, Haliloğlu Mehmet'tir. Bu şehitlerimiz Çanakkale'de şehit olmuşlardır.
Kore gazisi Ramazan amca herkes gibi hem Pomakça hem Türkçe konuşuyor. Kendisi köyün yaşlılarından. Ramazan Kahraman yirmi yaşına gelince herkes gibi askere gidiyor ve bir anda kendini Kore Savaşı'nda buluyor.
Köyde burada renciperlik yaptım. Efendim, e, bundan sonra askerlik geldi. Bir sene burada yaptım Türkiye'de. Kore'ye yirmi yedi günde vardık. yirmi yedi gün, yirmi yedi gece. Kore, Kore iskelesine çıktık. Bizi silahlandırdılar. Amerika tabii ama gene Tugaylar gene ayrı tabii. Cepheye hemen girdik. Bize izin verdi o zaman bizim Tugay komutanı. Dedi sana bir ay istirahat. Çek dedi askerini Japonya'ya. İstirahat et. Yok dedi. Ben, ben istirahat için gelmedim. Ben, ben intikamımı çıkaracağım.
Yakasındaki madalyaları gururla, onurla taşıyor. Çocuklar köyde Ramazan amcayı çok seviyorlar. Sohbet ve çocukları bulmuşken Ramazan amcanın diğer evlatları da gelip bu yaşlı çınarın elini öpüyorlar. Hodul Köyü muhtarı Mehmet Gül, köy meydanında Hodul Köyü'nü anlatıyor bize.
İsmim Mehmet Gül. Yaptığım görev üç dönemden beri muhtarım. Köy muhtarıyım yani mahallemizin muhtarıyım. Yaptığımız hizmetler köyümüze e, suyumuzu getirdik, camimizi yaptık, e, bütün e, alt yapımızı tamamlamaya çalıştık. E, normal bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Köyün hane sayısı yaklaşık yüz yirmi hane. E, ekonomik geliri de e, yaklaşık e, vatandaşımızın yüzde yetmişi emekli. Emekli kesim burada kalıyor. Diğer genç nesil de İstanbul'da ikamet ediyor. Yazları da bu, e, tatillerini burada geçiriyorlar yani. Genelde e, emekli kesim burada kalıyor. Doğa harikası bir köyümüz. Bütün e, baktığınızda Marmara Denizi, buradan baktığınızda Uludağ, bütün Kaz Dağları, her taraf mesela mükemmel bir şekilde görünüyor. Evet, Türkiye'nin en e, yüksek oksijen olan bir bölgesidir. Bütün e, misafirlerimizi bekliyoruz köyümüze.
Nurettin Temel amca. O da diğer Hodul köylüleri gibi Bulgaristan'ın Filibeyli'nden gelmiş, buraya yerleşmişler. Ailesi yüz elli yıl önce Bulgaristan'da yaşanan sıkıntılardan dolayı göç etmiş. Şarkısında hasretini, gurbetini, özlemini anlatıyor bizlere.
И вчера менах Майченко призонечка намахала. И призонечка намахала, призаговано копеле. И призаговано копеле, да симире Майченко. И да симире Майченко, момиче бяло черноко. И момиче бяло черноко, yüz yemeli seyizlelo.
Ekibimizin Hodul köyüne geldiğini öğrenen köylüler bizlere güzel bir köy eğlencesi ve Balıkesir Gönen Çiftetellisi eşliğinde oyun oynayacaklar. Bu arada rengarenk giydiği elbiselere salta diyorlar. Saltalarıyla şarkılar söyleyip oyun oynayan kızlar ve köylüler unutulmaya yüz tutmuş köy eğlencelerini, kültürünü tüm köylülere ve özellikle de gençlere gösteriyorlar. Zeytinburnu Belediyesi'nin bu belgeseliyle belki yıllar sonra gençler ve çocuklar kültürlerini bir sonraki nesle aktarmış olacaklar.
Dernek başkanımız ve muhtarımız bizlere günün sonunda harika bir kuzu çevirme hazırlamışlar. Kuzu çevirme buralarda fazla meşhur. Kuzuyu çevirmek için özel bir yer hazırlanmış. Bir nevi geniş bir kuyu gibi. İçerisi oldukça sıcak. Kuzuyu hazırlayan Mehmet Kızılcık ve Nevzat Gündoğan oldukça terlemiş durumdalar. Ama ellerine sağlık. Mis gibi kuzuyu şimdi afiyetle yeme vakti. Hodul köyünün girişinde bulunan çeşmeden suyumuzu içiyoruz. Bu çeşme Hodul köylülerince en bilindik yerlerden biri. Dernek başkanımız, muhtarımız ve köy sakinlerimize teşekkür ediyoruz. Artık veda vakti. Köyün çıkışında dernek başkanımız, muhtarımız ve Hodul köylüleri bizleri el sallayarak uğurluyorlar.
Hodul Muhtarı Mehmet Gül, bu belgeselin çekiminde emeği geçen Zeytinburnu Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Adem Kızılcık, Zeytinburnu Balıkesir Hodullar Derneği Başkanı. Öncelikle bu belgeselde emeği geçen bütün ekibe çok çok teşekkür ederiz. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'a çok çok teşekkür ederiz.
Zeytinburnu ilçemiz Türkiye'nin özeti şeklinde bir ilçe. Demografik yönüyle Zeytinburnu ilçemiz değil Türkiye, aslında Türk dünyasının özeti gibi bir yer. Balkanlardan, yani Rumeli'den, Doğu Türkistan'dan, Türk dünyasından, Orta Doğu'dan, Kafkaslar'dan, İstanbul dahil seksen bir vilayetten insanlarımız gelmişler, Zeytinburnu'nu kurmuşlar ve Zeytinburnu'nda bir arada yaşıyorlar. Zeytinburnumuzun sokaklarında dolaştığımızda, örneğin Çırpıcı Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Üsküp'ün bir sokağında gibi hissedersiniz. Veya Telsiz Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Batı Trakya'da, örneğin Şahinköy'de gibi hissedersiniz. Veya bir başka sokak, yine Telsiz Mahallesi'nin seksen beş sokağında kendinizi Malatya'da gibi hissedersiniz.
E, Merkez Efendi Mahallesi'nde dolaşırken, bir sokağında dolaşırken Rumeli'de, diğer bir sokağında dolaşırken kendinizi Tunceli'de, Seyit Nizam Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Malatya'da, Mardin'de, e, Şırnak'ta, Giresun'da, Ordu'da, Trabzon'da, Samsun'da, Çankırı'da, Kastamonu'da, yani ülkemin farklı farklı yerlerinde hissedersiniz. Zeytinburnu'nda yaşayan insanlarımız farklı gerekçelerle buraya gelmişlerdir. Yurt dışından gelenler daha çok hayallerini doğdukları o ülkelerde gerçekleştiremedikleri için ya da üzerlerinde ciddi bir siyasi baskı olduğu için e, Türkiye'mize özelde Zeytinburnu'na gelmişlerdir. Ama Anadolu'nun farklı bölgelerinden, farklı kentlerinden Zeytinburnu'na gelen hemşehrilerimiz de okumak için, iş için, aş için, hayallerini gerçekleştirmek için buralara gelmişlerdir. Değerli Balıkesirli hemşehrilerim, özelde Gönen'den, daha da özelde Hodul köyünden Zeytinburnu'na gelip yerleşmiş olan sevgili kardeşlerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.